Part iki kaçıyoruz.
Yakaladım.
Hayır.
Ayağından vurdum, yürüyemezsin ya.
Hayır, yürüyeceğim.
Konuşuyor.
Çok da acıdı.
Kim vurdu ayağımı?
Bu. Oğlum Kadir'in bak bunun düştü.
Geldi.
Oha!
Zombi geldi.
Zombi oldu.
Nasıl gideceğiz aşağı? Gelmedi.
Çabuk orada.
Buradan.
Aşağı git.
Eren.
Yakalandım. Yakalandım. Biri kamerayı.
Kamerayı tut. Kamerayı tut.
Buyurun. Buyurun.
Yerde yatıyorlar. Durmadı, durmadı.
Öldürdük.
Öldü. Bakın kafası.
O diğer zombi nerede? Sonunu indirin.
Başladı. Başlıyor. Başlattım. Ah! Ah!
Niye durduruyorsun ki? Ben uçuttu öldürüyordum.
Ah! Kaldıramam. Ah! Ah! Ah!
Yere düştü. Kamerayı bana ver.
Al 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 al. Öyle tutma.
Orada iki tane kapı. Kaç. Hayır, yerde tuttu.
Ah!
Yürü git lan koca oğlan. Anne. Lan geliyor. Yardım yardım edin. Kadir, Kadir kalkamıyor. Keşke Kadir'le Poyraz'ı da çağırsaydık. Benim yapmadım salsa. İkisi de altta bakın, biri burada. Uzun boylu olan burada. Tuttu Yağız. Bekle, yardıma geliyorum. Eren.
Hayır.
Uy, kavga çıktı bizim. Lan uzun boylu ne yaptın sen? Uzun boylu ne yaptın sen? Kısa boylu.